İnsan bu su misali, Salali kıvrım kıvrıma karya bir yanda akan benim öbür yanda Sakarya su iner yokuşlardan hep basamak basamak. Benim alın yazım yokuşlarda susamak. Her şey akar, su, tarih, yıldız, insan ve fikir. Oluklar çift, birinden nur akar, birinden kir. Akışta demetlenmiş büyük küçük kainat Şu çıkan buluta bak Bu inen suya inat Fakat Sakarya başka Yokuş mu çıkıyor ne? Kurşundan bir yük binmiş Köpükten gövdesine çatlıyor, yırtınıyor yokuşu sökmek için. Hey Sakarya, kim demiş suya vurulmaz perçin? Rabbim isterse sular büklüm büklüm vurulur. Sırtına Sakarya'nın Türk tarihi vurulur. Eyvah! Eyvah sakaryam sana mı düştü bu yük bu dava hor bu dava öksüz bu dava büyük